Yüreğimde yanar inceden bir sızı. Gitmek istedikçe çoğalan bir acısı, kalmak istedikçe artan bir sevdası, sevmek istedikçe cesaret isteyen bir aşkı var. Ha bir de unutulmayan umut dolu yarınlarımız var. Yağmurun götürüp geri getirmediği hayallerimiz var. Sonbahar sevdaları güzel olur. Olur da bizim sevdamızda tüm mevsimler var. Oysa sen tüm mevsimleri sakladın benden. Seni öylece deliler gibi severken. Düşmanım vursaydı ölmezdim belki de. Sevginin saklı yüzüyle kurşunlaman yaktı beni. Ben yanarken sen gülümsüyordun. Yüreğimde yanan ateş kavurdu ciğerimi. Elvedaları sevmem bilirsin. Sen elvedalara bile layık değilsin. Belki de bunca geçen zamana inat unutmalıydım seni. Belki de hiç olmamam gereken yerde oldum. Hiç sevmemem gerekti seni. Oysa hangi şair tutabilmiş ki kalbindeki hislerini ve hangi şiir şairi sevmekten vazgeçebilmiş ki yazdığı onca anlamlı kelime varken? 2021'de herkesin sağlıklı, mutlu, huzur dolu ve umarım ki giden sevgiler yeşerir, sevgi dolu, aşk dolu bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Ne kadar mutlu olmasak da herkese mutlu yıllar temenni ediyorum.